Sevgili terazi burçları, ay burcu terazi, yükselen burcu terazi olan sevgili dostlarım. Bakalım iki bin yirmi iki yılı sizlere neler getirecek hayırlısıyla. Hadi bakalım, hazır mısınız? Önce bir ritüelimizi yapalım. Üç tane kibrit çöpü çıkartıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, eh, şu andan itibaren evet, geçmişimle bütün bağlarımı kesiyorum diyorum. Birinci kibrit çöpünü üç kere gezdiriyorum. Geçmişimi şifalandırıyorum. Şu andan itibaren geçmişte yaptığım yeminler veya sözleşmeleri, antları şu andan itibaren serbest bıraktım ve bana yapılan kötülükleri affettim diyoruz. İkinci olarak da arkadaşlar, değişim ve dönüşüme hazırım. Değişim ve dönüşümü kucaklıyorum diyorsunuz. Üç kere gezdiriyorsunuz. Değişim ve dönüşümü sevgiyle kucaklıyorum. Değişim ve dönüşümü sevgiyle kucaklıyorum. Üç kere söyleniyor. Ve üçüncüsünü, yıldızımı yükseltiyorum. Her gün yeni deneyimlere açığım. Yıldızımı yükseltiyorum. Her gün yeni deneyimlere açığım. Yıldızımı yükseltiyorum. Her gün yeni deneyimlere açığım. Ve arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılının sevgili terazi burçlarına şans, bereket ve aşkı taşımalarını diliyorum. Hayırlısıyla tez günde bütün dertlerine bir son versin inşallah iki bin yirmi iki senesi. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar, Kuzey Ay düğümü sizin sekizinci evinizde. Ortak paralardan her an para gelebilir. Daha önce unuttuğunuz bir para varsa gelebilir. Borsa gibi ya da bankacılık gibi bir yerlerden aniden para kazanacaksınız. Bir, nasıl diyeyim, e, nasıl anlatayım arkadaşlar? Şey durumları olabilir, yani aniden bir borcun ödenmesi veya işte sıkıntılı süreçlerin bitmesi olabilir. Bir borç ödenecek sevgili arkadaşlarım. Evet. E, banka olayı veya kredi olayı her an gündemde ve bu gündeme taşınacak şeyler var arkadaşlar. E, aniden borçlarınızın tamamının ödendiğine şahit olabilirsiniz. Ve e, sevgili dostlar, Jüpiter altıncı evinizde sizi sağlık yönünden destekliyor. Varsa bir hastalığınız falan, bunların tamamından kurtulacağınızı gösteriyor. Ve Satürn beşinci evde size diyor ki yeni aşklar, yeni ilişkiler ve e, biraz sizden yaşça büyük birisi hayatınıza girecek ya da sizi biraz kısıtlayan, daraltan bir insanla e, böyle ama düzgün bir insan, biraz disipline eden bir insanla bir aşk yaşayabilirsiniz diyor.
Birinci e, ev konularına bakıyorum. iki bin yirmi iki yılında neler olacak? Kendinizi biraz soyutlamış hissediyorsunuz. Bakın mezarlık gibi geldi. Yani bir e, kendi benliğinizin içerisinde bir ölüm hadisesi yaşanacak arkadaşlar. Kendi eski benliğinizi öldürüp yeni bir küllerden doğma, bir anka misali küllerinden doğacaksın Terazi burcu. Üçüncü göz çakrası çok aydınlık ve bu sana diyor ki sen küllerinden doğuyorsun, yeni bir beni yaratıyorsun diyor. Ve Mart ayından itibaren çok bereketli günlere hazırlan sevgili Terazi burcu. Evet, bankadan bir kredi alınabilir, herhangi bir borç para alınabilir ya da kredi borcunuz varsa tamamı kapanacak. Kesinlikle şunu, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ani gelen berekete dikkat edin ve aşk konusunda da şansınız o kadar açık ki inanılmaz derecede şansınızın açık olduğu bir dönemeçten geçiyorsunuz. Biraz uykusuzluk problemi yaşıyorsunuz. Uykusuzluğun problemi de dostlarım belki biraz sağlık durumu bozuk, belki de biraz nasıl diyeyim yani geçmişle bir bağ kopartamamışsınız, ondan kaynaklanıyor. Hane içerisinde çok bereketli bir dönemeçler başlamış ve bir akrabayla ya da bir komşuyla yapacağınız ticari girişimden büyük kazançlar elde edeceksiniz. E, dikkat edin, e, kısa yollarda hafif kazalar olabilir, ev kazaları olabilir, ona dikkat edin. Periler sana diyor ki güçlü bir bağımız var seninle aramızda ve sana dönüşümü, değişimi ve kutsal olanı taşıyacağım diyor sevgili dostlarım. Gerçekten perilerden destek geldiği bir dönemeçtesiniz. Ve şurada bakınız, hane içerisinde bir nişan yüzüğü takılması var. Aileler ölçüp tartacaklar veya çiftler birbirleriyle çok iyi anlaşmalar yapacaklar. Bir yüzük takılması, bir bekar kişinin evlenmesi var sevgili dostlarım. Çok güzel bir aşk evliliği yapılacak iki bin yirmi iki yılında. Hanede gözüktü. Sen ya da bir yakının bir nişan olayı var veya düğün olayı var. Çok da mutlu olacaksınız. Ve geçmişle bağlarını kes diyor Başmelek Mikail. Şöyle diyorsun sevgili Başmelek Mikail, o mavi kalkanınla beni tüm kötü enerjilerden koru ve kurtar diyebilirsin sevgili dostum. Geçiyorum.
Aşkta, aşkta çok yara almışsın. Üzmüşler. Birisi sanki seni yara bandı olarak kullanmış. En kötüsü de o arkadaşlar. Sevgili terazi burcu, güzel bir hanım olabilirsin, yakışıklı bir bey olabilirsin. Seni biri yara bandı olarak kullanmış. Aslında başka birine aşıkken, diyelim bir erkek başka bir kadına aşık, yıllardır da onun peşinde, onun için yapmayacağı şey yok ve sana da takılıyor. Seni yara bandı olarak kullanıyor ve amacı seni kullanıp çekip gitmek. Arkadaşlar çok dikkatli olun terazi burçları. Seni kullanıp gitmek üzere olan bir erkek, sonra bağlanıyorsun. Sonra adam zaten başka birine aşık ya da kadın işte gidiyor. Bu sefer bütün acı sana kalıyor, görüyor musun? Ee, bu adamın e, hiçbir sözüne güvenme, karanlık bir adam diyor ve güvenilmez bir adam, çünkü başka bir kadına aşık arkadaşlar. Ve e, üçüncü göz çakranın açılmasıyla beraber dost kim düşman kim öğreniyorsun. Arkadaşlar kesinlikle dikkat edin kendinize. Bazı sağlık problemlerin var. Sağlık kuruluşlarından hallettiğini görüyorum. Yeniden bir dönemece giriyorsun. Yeniden güzel bir döneme giriyorsun. Ve sen kendini yeniden yapılandırdığında her şey yoluna giriyor. Arkadaşlar görüyor musun? Geçmişte unuttuğun birisi aniden gelecek, bir evlenme teklifi edecek ama sen kesinlikle bunu kabul etmeyeceksin. Ben geçmişi sevgiyle geride bıraktım. Senin yaptığın iki yüzlülükler ve çatal dilli konuşmaların beni senden soğuttu. Ben tek başıma yaşarım. Onurlu bir insanım diyorsun sevgili dostum. Geçmişten gelenleri asla kabul etmeyin. Geçmişten ancak e, e, süprüntüler gelir arkadaşlar. Ve şurada yeni bir insan hayatına e, dönüşümü, değişimi getiriyor. Şifalanıyorsun, hayatın berraklaşıyor. Maddi manevi olanakları iyileştiriyorsun. iki bin yirmi iki yılında şifalanıyorsun aziz dostum. Kesinlikle yeni bir dönemeçler şifa ve iyilik getiriyor hayatına. Deniz kenarında bir yere taşınıyorsun sevgili dostum. Ya deniz ya ırmak var e, bulunduğun şehrin yakınında. Ve şurada Baş Melek Sandalfon seni müzikle şifalandırıyor. Mayıs ayından itibaren bir yurt dışı olayın olacak. Orada da çok mutlu gözüküyorsun sevgili dostlarım. İki ayrı işten iki ayrı kazanç elde edeceksin. Haydi gözün aydın sevgili eh, Terazi burcu. Evet. Geçiyorum. Ay çok güzel. Mesleki anlamda mucize, işe giriyorsun.
İşe giriyorsun, çok da memnunsun işinden ve ruhsal anlamda gelişiyorsun. Yine iki ayrı iş çıktı. İki ayrı işi e, yapmayı beceriyorsun ve sevdiklerinle aranda bağ kuracağını görüyorum. Medyumluk yeteneğin çok artmış, ön sezilerin çok kuvvetli. Zengin çevrelerden birileri seninle yakınlık kurmak istiyorsun ama diyorsun ki davulun sesi uzaktan tatlı gelir, ben kendi halime memnunum diyorsun sevgili dostum. Ve birisiyle barış yapıyorsun, uzaklardan gelen birisi seni çok iyileştiriyor. Bağımlılıklarını iyileştir diyor. Diyelim sigara, alkol gibi bağımlılığın var, iyileştiğini görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, on ikinci evde bilinçaltı temizliği yapacaksın ve bir resmi evrakı alıyorsun hayırlısıyla. İkiz alevini de hayatına katıyorsun. Kesinlikle arzuladığın bir aşkı hayatına çektiğini görüyorum sevgili arkadaşım. Bakalım zen kartları neler vaat ediyor bize hayırlısıyla. Sevgili terazi burçları. Evet. Doğru düşünce diyor. Gerçek özünüz en iyi, e, gerçek özünüz ne iyi ne de kötüdür. İli, ilimle bulunmaz ya da yanlış inançlarla yok olmaz. Bu bütün evrenin kusursuz güzelliğidir. O zaman kabul ettiğiniz ya da kabullenmediğiniz kişi kim? Arkadaşlar doğru insanı seçin diye uyarı geldi. Ve geliyorum iki bin yirmi iki yılın anahtarı sizin anahtarınız. Çiçekler ve armağanlar diyor. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Dostlarım ben e, çiçeklerin iyileştirici gücünü çok güzel yakinen biliyorum. E, bir bey vardı, e, adam hatta yetmiş yaşında falan, dört beş yıldır aşk yaşıyor benim danışanım. Ve adam inanılmaz derece, mesela Beşiktaş'a gidiyor, Beşiktaş'ta gördüğü çiçekleri çekiyor, kadına atıyor, kadın beğensin diye. Gördüğü her yerde çiçekleri çekiyor, resimlerini sosyal medyada paylaşıyor, sırf o kadın çiçekleri beğensin diye. Yani adam e, çiçeklerle adeta <laughs> kafayı bozmuş durumda. Yeter ki aşık olduğu kadın ne bileyim e, o çiçekleri beğensin, yapamayacağı şey yok o kadın için. Yani ne diyelim, böyle bir aşklar yani nerede yaşanıyor? Adam dört beş yıldır çiçek resmi çekmekten helak oldu yani, yazık yani. Arkadaşlar bunu da ben gözümle gördüm. E, üstelik bu adam yetmiş yaşında, ne bileyim otuz kırk yaşlarında bir kadına aşık olmuş. E, kadınla da ne bileyim işte ne olduysa aralarında bir türlü kadını unutamıyor. Kadın çiçekleri çok sevdiği için adam her yerleri çiçeklerle bezemiş. Yani herhalde o kadına da <laughs> bilemiyorum, kur yaparken bütün evin önünü çiçek döşüyordur herhalde. Arkadaşlar böyle aşklar görülmemiş ama ben gözümle gördüm, benim danışanım. Yani her gittiği yerde adam nerede bir çiçek resmi var tak çekiyor. Aşık oldu kadın beğensin diye. Yani ne bileyim arkadaşlar, insanlar yaşlandıkça daha mı bir aşka düşkün oluyorlar? Daha mı bir kadına düşkün oluyorlar? Neyse arkadaşlar, gençler yaşamıyor böyle bir aşkı yani. Bilemiyorum artık. Nasıl bir aşksa, kadına nasıl bir tapınma şekliyse bu, ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben de mesleğimi çok seviyorum. Benim çiçeklerim de mesleklerim, çiçeklerim de sizsiniz. Gönlümün çiçekleri sizsiniz. İşimi çok seviyorum. Ee, yani bana bir kişinin çiçek alma, e, almasını tercih etmem. Bana binlerce, on binlerce kişinin beğeni göndermesini tercih ederim. Bir kişinin sevgisi nerede? On binlerce kişinin sevgisi nerede? Bir kişinin aşkı nerede? Meslek aşkı nerede? Beni mesleğimdir ayakta tutan, beni sizlersiniz ayakta tutan. Ee, Allah herkese mesleğinde ilerleme nasip etsin. Seviyorum sizi. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır efendim. Ulaşınız. Mesaj yazın, ben size dönerim. Ayrıca beğeni butonuna basın, abone olun ve yorum kısmına, özellikle diyorum bakın, yorum kısmına mutlaka bir yorum yazınız efendim. Çünkü keşfete düşme ihtimalim daha kuvvetli. Ne diyelim, iki bin yirmi iki yılı hepinize ikiz alevlerinizin bulunduğu, e, sessiz sessiz gelen mutlulukların büyük böyle müzik e, şölenlerine dönüştüğü bir yıl olsun. Ben öyle bir yıl bekliyorum zaten. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Evet.